Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir tane video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bir tane çekiliş yapacağım. Bu çekilişi önceden biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bu çekiliş kanalımızın ilk videosuydu. Ee, bir Brawl Stars hesabım vardı. Ondan yapmıştım. Arkadaşlar bunun tek farkı şu. İlk çekilişteki kupam biraz on bin, on bir binlerde falan, hatta on bir bini geçti diye hatırlıyorum. Onu verdik. Arkadaşlar e, bu çekilişin, yani şimdiki çekilişini yapacağım on bir bin beş yüz. E, iki yüz jeton katlayıcısı hani var, yani iki yüz jeton var kupa yolunda. Arkadaşlar onu kazanan kişi istediği gibi kullanabilir. Hangi karakteri basarsa basabilir. Arkadaşlar e, bu çekilişe katılmanın tek yolu şu. Açıklama kısmına linkine bırakabilirsem bırakacağım. Gleam nokta i o diye bir tane site var. O siteden girerseniz oradan nasıl neler yapmanız gerekiyor söylüyor. Oradan hepsini yapı yapı puan kazanıyorsunuz. O puana göre de sistem belirliyor otomatik olarak. Bunu çok uzatmadan bugün ayın kaçı? on yedi Nisan Cuma. Arkadaşlar pazar gününe kadar bekleyeceğim. Pazar günü de açıklama yapacağım. Yani pazar günü kim kazanır çekilişi diye. Şimdiden hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.